Selamlar dostlar, ben Metehan. Bugünkü podcast'te Discord'un neden kapatıldığını ve bu konuda olayların perde arkasını konuşacağız. Ayrıca Discord'un ne zaman geri açılacağına dair duyduğum bazı şeyleri de sizlerle paylaşacağım. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle Discord neden kapatıldı? Belki bu konuda farklı şeyler duymuşsunuzdur. Ama olayın özü şu. Discord'da gençlere ve çocuklara yönelik şantaj gibi korkunç suçlar işleniyordu. Bu durum ciddi boyutlara ulaşınca Ankara birinci Sulh Ceza Hakimliği kararıyla Discord'a erişim engeli getirildi. Ama şimdi şöyle bir durup düşünelim. Asıl sorun Discord mu? Yani Discord'u kapatmak bu suçları ortadan kaldıracak mı? Kesinlikle hayır. İnternet dediğimiz yer öyle bir yer ki bir platformu kapatsam bile insanlar başka bir yere kayıyor. Discord yerine başka bir platformda aynı tehlikeler olmaya devam edecek. Asıl mesele internetin anonim yapısı. Herkes sahte bir isimle, sahte bilgilerle istediği gibi dolaşabiliyor. Özellikle çocuklar bu noktada çok savunmasız. Küçük yaştaki çocuklar bu platformlarda dolaşıp kendilerini güvende sanıyorlar. Ama gerçek şu ki kötü niyetli insanlar onları hedef alabiliyor. Discord'da karanlık gruplar var ve bu gruplarda çocuklar tehdit ediliyor, şantaj yapılıyor. İşte bu gruplarda katılan çocuklar kendilerini büyük bir tehlikenin içinde buluyor. Bizler bu süreçte ne yaptık? Çok da bir şey yaptığımızı söyleyemem. Yani bu meseleler gündeme geldiğinde yeterince ses çıkarmadık. Oysa ki bu çocuklar bizim geleceğimiz. Onları korumak hepimizin sorumluluğu. Şimdi Discord kapatıldı. Peki sorun çözüldü mü? Bence asıl sorun burada başlıyor. Platformu kapatmak geçici bir çözüm olabilir ama uzun vadede ne olacak? Aynı kişiler başka bir platforma geçip aynı şeyleri yapmaya devam edecekler. Bence burada yapılması gereken bu tür suçları işleyenlerin ciddi şekilde cezalandırılması. Yani Discord'u kapatmak yetmez. Bu kişilerin tespit edilip adaletin önüne çıkarılması lazım. Aksi takdirde bu tehlikeler sadece yer değiştirir, ortadan kalkmaz. Şimdi herkesin merak ettiği soruya gelelim. Discord ne zaman tekrar açılacak? Şu anda resmi bir bilgi yok. Ancak duyduğum kadarıyla Discord bu tehlikeli grupları temizlemek için çalışmalar yapıyor. Özellikle Türkiye gibi büyük bir kullanıcı kitlesine sahip olan bir ülkeyi kaybetmeyi göze alamazlar. O yüzden eninde sonunda Discord'un geri açılacağını düşünüyorum. Tabi ne kadar güvenli olur orasını bilemem. Ama en azından bu temizlik operasyonları bittiğinde platform daha güvenli hale gelebilir. Biz bu süreçte ne yapabiliriz? Bence en önemli şey çocukları internette nasıl güvende olacakları konusunda eğitmek. Yani sadece Discord'un kapatılmasıyla iş bitmiyor. Çocuklara internetin tehlikelerini anlatmalı, aileler de bu konuda daha bilinçli olmalı. Çocuklar bir problem yaşadıklarında ailelerine ya da güvendikleri kişilere rahatça anlatabilmeliler.
Bu çok önemli. Sessizlik bu tür durumlarda en büyük düşman. Son olarak Discord'un tekrar açılacağı gün mutlaka gelecek. Ama asıl önemli olan bu süreçte çocuklarımızı ve gençlerimizi nasıl koruyacağımızı bilmek. Çünkü Discord bir platform ama sorunlar onun çok daha ötesinde. Hepimizin daha dikkatli, daha bilinçli olması gerekiyor. Bir yandan da umarım bu kapatma olayı bazı şeylerin değişmesi için bir başlangıç olur. Dinlediğiniz için teşekkür ederim dostlar. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Hoşça kalın.